Videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda, ilk videomuzda hani şey çekmiştik. Bildiğiniz üzere tavşandan bir şey çekmiştik. Bugünkü videomuzda ise ona benzer bir şey yapacağız ama elmas bulmalı değil. Bu videoda size çoğu şey eşyanın nasıl bir özelliği olduğunu göstereceğim. Mesela şu anda bu üzerime giydiğim setin ne işe yaradığını size göstereyim. Diyelim iskelet size ok atacak. Hop, kalkan. Kalkan olarak kullanıyorsunuz. Diyelim aşağı ineceksiniz. Bakın şimdi. Asansör olarak kullanabilirsiniz. Bunun özellikleri bu kadar. Bir de yaratıkları engelleyebiliyor. Şimdi bunu çıkaralım. Şimdi size en çok beğendiğim setlerden birini göstereceğim. Bu set iskeletlerden korumuyor ama büyük bir hmm, şeyiniz varsa eğer, büyük bir gücünüz, böyle kendinizi koruyacak çoğu eşyanız varsa mesela çoğu hayvana savurabiliyorsunuz. Ben size hemen gösteririm. Şimdi koyunu aldık. Şu an diyelim bunu zombi olarak düşünün. Tam saldıracak şak diye vuruyorsunuz. Onu çok uzak bir yere gönderiyor. İsterseniz şey yapabilirsiniz. Bu eşyayı bir sandığa koyup bu seti çıkarıp bir daha giyip bir daha sandığa koyarsanız sonsuz ım, tane o geri tepme ve I V'den yapabilirsiniz. Şimdi bir güzel set daha göstereyim. Bu mobları hapse tıkıyor bu. Şimdi şu demir parmaklık var ya. Hatta size hemen göstereyim. Ay. Dur. Bunu yazsak yeterli. Şimdi burada bir arayalım.
Hı, çoğunda ya. Hı, şimdi. Oo. Şimdi diyelim bunlar tam size ok atacak. Hop, eğiliyorsunuz. İkisini hapse tıklıyor. Gördüğünüz üzere bunlar artık sonsuza dek burada. Vardığında da işe yarıyor bu arada. Kesmenin kolay bir yolu. Wither'da işe yarıyor ama Wither genellikle çoğu yeri ezip geçiyor. Şimdi size bir set daha önerim var. Çoğu set işe yaramıyor ama en yararlı set ne biliyor musunuz? Çok güzel. Bu maden seti. Yani bunun tam setini giydiğinizde çok hızlı bir kazma yeteneğine sahip oluyorsunuz. Yani kazma I V bayağı hızlı kazıyor. Benden size öneri. Bu daha da güçlü bir set. Kalkan seti. Yanınıza herhangi yaklaşan bir kişiyi körlük, ağırlık, yani kaçamaması için ağırlık, bir de on e, bir kalp, bir kalp hasar veriyor. Bir, iki, o şekilde. Kaçmasını engellemek için de yavaşlık veriyor oyun. Bir tane daha güzel bir setimiz var. Yalnız olduğumuzda diyen arkadaşımız oyundan çıktı. Bu seti giyebilirsiniz. Hemen şuraya da yazalım. J ile başlayan bir şeydi. Hı. Şimdi bu birkaç saniye içinde şarkı çalmaya başlayacak. Şimdi şarkıyı başlatayım. Bu şekilde. Şu an şarkı çalıyor. Yani değiştirmek istiyorsanız çıkarın. Bir daha giyin, bir daha eğilin. Şimdi başka bir şarkı çalıyor. Güzel şarkılar da çıkmayabiliyor ara sıra. Yalnızlığınıza yalnızlık katacak bazı bazı şarkılar da çıkabiliyor. Neyse. Bugün videom bu kadardı. Herkes beni izlediği ve dinlediği için teşekkür ederim. Bay bay.